Kayyum meselesi. Demokrasiden yanayız. Sandıktan çıkan iradeye saygılıyız. Ama seçilmiş insanların da sınırsız bir özgürlüğünün olmadığını herkes bilmeli. Nasıl bireysel olarak sınırsız bir özgürlüğünüz yok? Kurallara ve kanunlara uymak zorundasınız. Hani buradan çıkıp hepimiz diyebilir miyiz? Biz bundan sonra kırmızı ışıkta geçeceğiz, yeşilde duracağız diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Çünkü toplumun belirlediği kurallar ve yasallar var. Ve buna göre de cezalar var. Ben seçildim. Bundan sonra her şeyi yapmakta özgürüm. Terörle iltisaklı olabilirim, teröre kaynak aktarabilirim, terörün finansmanını sağlayabilirim, teröre fayda sağlayacak şeyler söyleyebilirim derseniz buna dünyanın hiçbir yerinde kimse izin vermez. 420'ye yakın CHP'li belediye, 82'ye yakın DEM'li belediye var. Niye İzmir'de bir belediyeye kayyum atanmadı bugüne kadar? Hepimiz bunu bir kendimize soralım. 2004 yılından itibaren İzmir'deki belediyelerin hepsi Cumhuriyet Halk Partisi tarafından yönetiliyor. Niye İzmir'de kayyum atanmadı? Niye Esenyurt'ta kayyum atanıyor? Bunu seçim öncesinden başlayarak sorgulamak gerekir. Seçimden önce çeşitli pazarlıklar, seçim sırasında söylenen sözler, kazandıktan sonra ifade edilen işler ve bunun sonunda ortaya çıkan durum. Buradan da mağduruz ve Türkiye'de demokrasi yok. Kimse kusura bakmaz. Dünyanın hiçbir yerinde kimse sadece Türkiye tarafından değil, Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler tarafından terör örgütü kabul edilen bir yapıya destek olmanızı belediye başkanlığı makamı üzerinden yapmanıza imkan vermez. Türkiye'de buna asla izin vermiyor. Belediyecilik gündemine hızla dönmemiz lazım. Tekrar baştaki konuya dönüyorum. Şehirlerimiz kaybeder, Türkiye kaybeder. Türkiye belediyelikte çok iyi bir noktaya geldi. Yerel yönetimler olarak her şeyi yapma irademiz var, her şeyi yapma gücümüz var. Bunun için mali kaynaklarımız var. Ama elimizdeki kaynakları kişisel PR için kullanamayız. Kariyer planlaması için kullanamayız. Ayrıca başında bulunduğumuz kurumları kendi kişisel kanaatlerimizi ifade etmek için de kullanamayız. Türkiye Belediyeler Birliği adına kanaat söylüyorsanız tüm Türkiye'deki belediyeler adına konuştuğunuzu bilmeniz gerekir. Bırakın başka siyasi partileri, kendi siyasi partinizden bile kayyum meselesinde sizin gibi düşünmeyen onlarca insan varken çıkıp burada böyle açıklamalar yapamazsınız. Ben Dünya Belediyeler Birliği adına bir şey söylüyorsam ya da Türk Dünyası Belediyeler Birliği adına bir şey söylüyorsam oradaki arkadaşlarımızın ortak kanaatini ifade etmek zorundayım. Yoksa buranın başkanı benim, ben istediğim gibi her şeyi söylerim diyemezsiniz. Böyle bir demokrasi olmaz. Böyle bir yönetim anlayışı olmaz. Tabii arkadaşların derdini anlıyoruz. Verdikleri sözleri yerine getirmekle ilgili bir çabalar olmadığı için belediyecilik konuşulmasını istemiyorlar.
Belediyecilikle ilgili bir gündem olsun istemiyorlar. Onun için sürekli bir polemik derdindeler. Sürekli başka işlerle uğraşıyorlar. Lütfen masaya gelin, belediyecilik konuşalım. Lütfen şehirlerimizin geleceğini inşa etmek için aldığımız büyük sorumluluğun farkına vararak hareket edelim. Türkiye'deki tüm belediye başkanlarımızın ana gündemine dönmesinin gerektiğini düşünüyorum. Bilgiye ihtiyaçları varsa bunu anlatabiliriz. Dünyada belediyecinin ne konuşulduğunu biliyoruz. Arkadaşlarımıza da anlatmaktan büyük bir mutluluk duyarım.